İsmim Hacı Altun, görevim Sadakataşı Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Depremin haberini aldıktan sonra ilk gün hemen derneğe gelindi. Dernekte bir küçük bir koordinasyon çalışması yapıldı. Sonra ilgili arkadaşlarımız, daha doğrusu hemen hazır olabilecek, hemen gidebilecek arkadaşlarımızı bölgeye doğru yönlendirdik. Giderken de yanlarında acil olarak ihtiyaç hissedebilecekleri malzemelerle beraber araçlarını alıp hemen bölgeye doğru hareket edildi. Sonra da burada o arkadaşlar gittikten sonra onun arkasından onlara lojistik olarak desteklemek amacıyla buradan bir takım satın almalar yapılması, işte onların o bölgeye gönderilmesi işlemleri için dernekte bir koordinasyon merkezi, çağrı merkezi gibi kuruldu. O merkezle beraber de bu tür bölgeye giden arkadaşlarımızın lojistik ihtiyaçları karşılanmış oldu. İlk günlerde tabii daha çok beslenmeyle ilgili yardımlar, yani gıda, çorba dağıtımı gibi, işte ona benzer şeyler. Ondan sonra gıda paketleri, battaniyeler, hijyen paketleri gibi malzemeler satın alarak gönderildi. Hatta hazır gıdalar, ısıtılarak yenebilecek gıdaların temin edilmesi ve bölgeye gönderilmesi sağlandı. Konserve tarzı malzemelerin hızlı bir şekilde tüketilebilmesi için alındı, tedariği yapıldı, gönderildi bölgeye. Ondan sonra da yavaş yavaş barınmayla ilgili ihtiyaçların karşılanması için işte çadır kentlerin kurulması, onların altyapıların hazırlanması, çadırların temin edilmesi, işte konteynerlar satın almak ve onlarla ilgili çalışmaların başlatılması gibi barınma ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik çalışmalar yapıldı. Nitekim de şimdi Hatay'da bir tane çadır kentimiz var. Orası bağışçılarımızla beraber işletiyoruz o çadır kenti şu an. Tabii televizyonda bir kadrajı görüyorsunuz aslında. Oraya gittiğiniz zaman daha büyük bir perspektifte görme şeyiniz oluyor. Dolayısıyla televizyonda göründüğünün daha da ötesinde olduğunu anlıyorsunuz aslında. Mesela Hatay'da şehir akşam dolaştığınız zaman gündüz belki fark edilmiyor. İşte gelenler gidenler, araçlar falan görebiliyorsunuz. İnsanları az da olsa görebiliyorsunuz sokakta ama akşam mesela hayalet şehir gibi, terk edilmiş şehir gibi maalesef. Dolayısıyla o televizyonda işte bir kadrajı görmek tamam ama tamamını gördüğünüz zaman daha da çok etkileniyorsunuz aslında. Ya aslında biz gıda, barınma ve insanların kişisel hijyen ihtiyaçlarını karşılamak üzere çalışmalar yaptık, dolaştık. İnsanlar mesela çok miktarda gıda çok aşırı gitmiş. Her taraftan gıda, su var. Ama mesela şey unutulmuş işte hijyen paketleri. Mesela çamaşırlar, insanlar çamaşır değişme ihtiyacı hissediyor. Buna benzer belki ayrıntıda olan ama insanların günlük ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için veya günlük olarak bunları değişme ihtiyacı hissettiği bazı şeyler daha sonra insanların aklına. Dolayısıyla bu tür çalışmalar yaptık aslında. Çamaşır deterjanı istiyor, bulaşık deterjanı istiyor. Yok çünkü kalmamış. Satın alacak bir yeri de yok çünkü parası var, satın alamıyor. Yani çamaşır, çorap, buna benzer ihtiyaçları karşılamaya çalıştık. Hatay'dan bahsedeyim ben. İşte Hatay'da ilçeler ve köyler birbirine çok yakın aslında. Yarım saat bir mesafeyle bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla birden çok ilçeye giderek bunların hepsinde aynı, hemen hemen aynı sorunları görüyorsunuz. Adam çamaşır yıkayacak, deterjanı yok, deterjan istiyor. Çocuğuna bez, süt mesela. Süt unutulmuş. Yani bebek var, süte ihtiyacı var. Su çok fazla, diğer malzemeler çok fazla, süt yok mesela. Öyle bir şey gördük yani ihtiyacı. Ve buna matuf dağıtımlar gerçekleşti. Daha sonra dernekten şunu istedik. Ya bize gıda paketi burada herkes dağıtıyor. Yemek herkes dağıtıyor. Allah şükür aşevleri var. Dağıtılıyor onlar. Kimse aç kalmıyor.
Vatandaşın çamaşırını yıkamak için deterjana ihtiyacı var. İşte çamaşır değişmesi için çamaşıra ihtiyacı var ve benzeri. İnsanlar şu evlerin önünden ayrılmak istemiyor, enkazı beklemek istiyor veya ailelerince orada biliyorsunuz bahçeli tarım arazileri, büyük bahçeleri var. Bahçelerinde çadır kurmuşlar. Orada ailecek oturmak istiyorlar. Daha çok çadırlar oralarda isteniyor. O bölgelerde yapılıyor. İhtiyaç hissediliyor. Çadır kentleri bazıları tercih etmek istemiyor çünkü evinin önünde durmak istiyor veya enkazın önünde durmak istiyor. Öyle şeylerle karşılaştık. O yüzden Allah kimseyi gördüğünden daha aşağı etmesin. Allah belki onları sabırlarla sınıyor onları. Hepimizi sınıyor. Bizi başka türlü onları mallarıyla, canlarıyla. Sinirlerine hakim olamayan insanlar var. Doğal olarak. Çünkü adam her şeyini kaybetmiş. Belki yakınlarını da kaybetmiş. Kendisi ayakta kalmış. O insanları anlayışla karşılamamız gerektiğini ve o insanlara karşı ne söylerse söylesinler haklı olabileceği teziyle onlara cevap vermemek gerektiğini anlıyorsunuz aslında. Çünkü ona bir cevap veriyorsun, başka bir yarasına dokunuyor belki insanın. Dolayısıyla empati yapmayı gerekiyor. Onu yapmaya çalıştım en azından, empati. Yani Allah insanlara mal veriyor, can veriyor ve bunu bir şekilde sizi sınıyor. Sizi mallarınızla, canlarınızla sınarız ayetiyle de bu sabit oluyor. Biz buna sabrediyor olmamız lazım. Sabredenler var ama bunu sabretmeyenler de var. Tabii bu hep olacak. Hatay'daki ikinci depremi yakalandık biz. 5.8'lik ikinci deprem, Samandağ merkezli olan. Tabii çadır kentteydik biz o arada. Akşam saatleri oturuyoruz. Otururken bir anda deprem oldu ve o depremi yani sonuna kadar hissettik ve bize göre şiddetli bir depremdi ama bir önceki deprem bundan daha da şiddetliymiş aslında. Tanıkların anlattıklarına göre işte biz ayağa kalkıyoruz, oradan oraya vuruyor duvara, oradan oraya vuruyoruz, yürüyemiyoruz. İşte kapılar çarpıyor, kapıyı açmaya çalışıyorum, açılmıyor çünkü kapının mekanizması biliyorsunuz o sallantıda kapanmak üzere. Dolayısıyla o şiddeti hissetmiş, yaşamışız ama biz daha azını hissetmemize rağmen sanki böyle yer yarılacak, içine gireceğiz düşüncesi oluşmaya başlıyor. O esnada yaşadık. Bittikten sonra benim unutamadığım bir şey, şehirden çığlıklar yükselmeye başladı. Yani en az birkaç dakika insanlar çığlık atıyor. O birinci depremin vermiş olduğu zaten bir travma var. O travmadan sonra ikincisi oluşmuş ve çığlıklar duyuyorsunuz. İşte şehirden toz duman yükselmeye başlıyor akşam saatleri olmasına rağmen. Hemen ardından bu komşularımız diyelim oradaki hemen oradan gelen birkaç aileyi biz çadırlara yerleştirdik. Onları o gece orada soğukta kalmaktan korumuş olduk. Ondan sonra ertesi gün tabii yine deprem olunca misafirlerimizin sayısı artmaya başladı. Dolayısıyla çadır kent doldu aslında bir ertesi gün. Zaten malzemelerimiz hazırdı. Gelmişti işte yatak, battaniye ve alttaki mat şeyler. Bizim çadır kentimiz aynı zamanda ordumuzdan da yerlerimiz vardı. Onlarla birlikte çadır kentleri hazırladık. Gelen misafirlerimizi yerleştirdik ve 3 öğün yemeklerini zaten veriyorduk 300 kişiye ama onu 500-600 kişiye çıkartarak onların iaşesini karşılamış olduk. Gönüllüyüz neticede, başka işlerimiz de var. Dolayısıyla böyle bir hafta 10 günlük nöbetlerle gidip geliyoruz. Ben gelirken 200'ün üzerinde çadır vardı. Sonraki ekiple beraber çadır sayısı artmış. İşte oraya oyun alanları kurulmuş, mescit kurmuştuk biz, o faaliyete geçmiş. Dolayısıyla büyüyor çadır kent. Ama aslında orası çadır için değil, konteyner kent için hazırlanmış altyapısı. Ama konteyner üretim biliyorsunuz zaman aldığı için, acilde çadıra ihtiyaç olduğu için hemen çadırla başlandı aslında. Ama altyapısı konteyner kent için hazırlanmış durumda oranın. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir ekip Orada imamlık yapıyor veya orada rehabilitasyon çalışmaları yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir ekip var. Onlar çocukları takım etkinlikleri yapıyor. Belki bir müddet sonra orada küçük ana sınıflar oluşturup orada dersler yapılmaya başlanacak. Mesela çocuk parkları şimdi yapılıyor oralara. Büyük bir alan çünkü. Neticede oradaki insanların da sosyalleşmeye ihtiyacı var. Onunla ilgili çalışmaları da devletimizin tüm kurumları işbirliği içerisinde yapıyor. Herkes üzerine düşeni yapıyor aslında.